Arkadaşlar, bugün kuzenim ne derse onu yapıyorum. Brawl Stars. Hadi bir şey de. Bir şey de.
Ne diyeyim? Dedim. Şimdi ne yap biliyor musun? Görev veriyorum ben sana.
Burada görevler var.
Hayır, o görevlerden değil. Karakterlere gir.
Girdim. Bir karakter söyle.
Misin var mı?
Misi?
Şey, dur ben bakayım. Var mı yok mu?
Misi neydi ya?
Bakacağım. Ne yapmıştım. O zaman Melodi'yi al.
Aldım.
Melodians, are you ready to rock? Big shout out to all my melody minions.
Evet.
3 kilo. Alamazsan da alamazsan
Kostümü aldırma.
Kostüm
Aldırma. Elmasım yok.
Kostüm aldırmayacağım o zaman. O zaman
Bir şeyim yok. Elmasım yok. 24 elmasım var.
Ne yapsak ki sana ya?
Aa dur, ucuz kostümlerden alabiliriz.
Yapamazsan bundan alacaksın.
Bir tane ender. Tamam alırım. Dur bir tane.
Daha alma alma alma.
Aa, bari.
Kaybedersen kaybedersen.
Dur bir şeye bakacağım. Var mı?
Bunlar alınmıyor.
Hangisi alınmıyor?
Bunlar alınmıyor.
Göster. Hangisi alınmıyor?
Neyse sen gir hadi, devam et. Ben sana alamam. 3 kilo alman lazım Melodi'yi.
Tamam.
Başla.
Elmasım yettiği kadar. Başladım. Hadi bakalım. Melody ile 3 kill alabilir miyiz? İnşallah ölmeyiz. Bismillah diye herkese geldim. Neyse biraz daha sonrasında da alalım.
Mic check.
Şöyle evet. Bakın. Orada durmaktan değil. Şöyle vurmak. Evet. Aldım sadece. Şimdi öyle gelirsen gel buraya.
K-drama alert.
Çok sıkıntı bir adam. Hadi. Hadi.
That was unexpected.
Bakayım şöyle. Şöyle saklanayım.
Devam ediyorum, devam ediyorum. Sen çok iyi gidiyorsun Ayaz.
Hadi kazanırsam 100 milyon dolar.
Everybody, scream!
Bakma ölüyordum. Ölmemek için. Hadi hadi hadi.
Alacağım.
This is the real K-pop.
Çok korktum. Kaçmasaydım olabilirdi. Hadi hadi. Çok az kaldı.
I don't dress to impress.
Bir ultim kaldı. Hadi öldürelim. Adam geliyor, niye geliyor? Bir de geliyor mu?
Shout out to my Melodious. Worst concert ever.
Bakın. Bakın. Kaç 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 kaçayım kaçayım diyorum. Atlarsam atladım gitti. Hayır. Hayır.
Drama. Stars never stop sparkling.
Neyse, ben sana bir hak daha veriyorum.
Tamam hadi. Hak daha ver. Yeter, bıktım.
GG Yo-Yo, stand by.
Sosyal görevi bıraktık. Barış almaya gidiyor. Sonuçta suyun yüzünden vuramaz. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. Hadi şunu alayım ben şunu. Hadi, hadi, hadi. Ya adama yük aldık ya. Şunu bitirdim. Kit emojisi. Ama kitim yok. Aa,
Get to your head.
Niye saldırdın ki?
Evet.
Alacağım, alacağım.
Alma alma alma. Başka şeyler harcarız öbür kere.
Tamam, diğer görev ne? Sevdiğim bir karakter.
Karakterler.
Ali'yi seç lütfen. Ali, Ali bak. Sağ olun.
Oh, the sky is
Ali 4 kill alman lazım.
Dört.
Alamazsan bilmiyorum işte, ceza ver.
Tamam, hadi oynayalım. 4 kill alamazsam dedi. Kolay.
Ne oldu?